Oyun kuşağından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Rocket League oynuyoruz. Yeni bir seriye başladık. Hoş geldin Tevfik.
Hoş bulduk Mert. Sen de hoş geldin.
Ne düşünüyorsun abi oyun hakkında?
Valla çok eğlenceli bu oyun. Ben, benim hoşuma gitti yani. Sen ne diyorsun?
Ya ben de ya benim de hoşuma gitti. Aslında arkadaşlar biz hani beş maç falan atmışızdır. Daha yeniyiz.
Aynen. Zaten altıncı seviyeyim ben.
Aynen. Ben de altıdayım. altıdayım. Zevkli oyun ama ya benim çok hoşuma gitti.
Herkes de var, bizde niye olmasın dedik.
Aynen. Siz kuşak severler.
<laughs> Kuşakçılar.
<laughs> Kuşakçılar.
Daha bize acemi kuşağız. Şimdi oyun buluyor değil mi?
Oyun buluyor evet.
Aynen bakalım.
Bakalım bulacak mı?
Bir garaja gireyim ben. Arabalarıma bakayım. Tank olayım ben ya.
Sen tank ol, ben atakır olayım abi.
Dur lan, bayrağımı değiştireyim. Türk bayrağı yapayım.
Abi şu daha çok hoşuma gitti ya.
Bayrağı da hemen aşağıda olması lazım. Açıl lan. Açıl lan bayraklar.
Açıl susam açıl.
Asın lan bayrakları. <laughs> Ha buluyor.
Sarı olmasın. Nice oldu abi.
Ne lan?
Araba nasıl? Şekil.
O Türk bayrağını seçmedim. Tamam. <gasps> Son anda seçtim.
Seçti son anda. Aynen.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Oo.
F P S düşüşlüğü oluyor mu sende?
Yok. Olmuyor.
Olmuyor değil mi?
Yok yok, gayet iyi şu an.
Biraz şeyiz arkadaşlar, biz daha acemiyiz.
Vur topa gitsin abi. Aa!
Neyse ilk şeyin bu <laughs> günahı.
<laughs> Ya çok geç kaldım zıplamakta ya.
Ben yetişemedim topa zaten, baksana. Bunlar bizi yiyecek.
Yok yok.
Bırak onlar bulsun ilk. Allah belamı.
Oo.
<laughs> Dur abi. Dur. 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 Artık top yine. İn top. Hoppa.
Oo.
Abi top nerede?
Hayır.
Space'e basarak kilitliyor topu. Unutma. Oo çok güzel. Çok güzel var.
Oo. Takta da tukla.
Bekleyin. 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 Adam havada karada. Dur. Ben de o. Ben de o. Çekil. Mert ne yapıyor?
Ben, ben bıraktım topu. Oo.
Açtım. Aldım. Aldım. Gidiyorum. Oğlum bu araba durmuyor.
Vurdur o topu. Hayır.
Top durmuyor. Abi adamlar çok güzel kontrol ediyor arabayı ya.
Biz neden sonu yapamıyoruz ya?
Çekilin bakayım. Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır. Girdi ya.
Çok kötüyüz. Hyper Noobs. Sen sıyırmışsın var ya.
Geç abi, geç abi. Geç. Baksana top nasıl girdi. Bal bal.
Neyse arkadaşlar ya. Önemli değil. iki gol ne demek? Maç doksan dakika.
<laughs> doksan dakika değil, dört dakika var.
<laughs> Çok iyi.
Güzel. Çok güzel çevirdin.
Dayı vurdu topa.
Dayıcım çeki bakayım. Hop patladı biri.
Oo.
Ben de patladım. Top nerede? Top geldi. Çıkar. Çıkar. Çeke bakayım. Çeke bakayım.
Çok iyi. Vur o topa. Çok iyisin.
Kenan komutan.
Oo, patladım ben abi. Adam patlattı beni ya.
Adamları altıma alıyorum ya.
Of, sıyırdı.
Hayır. Hayır. O çok güzel.
Oha.
Salak salak çıkarttı. Gol mü?
At.
Gol mü geliyor? Hayır.
Yazarsın onu.
Atamadım, atamadım.
Oo.
Abi adam çıkarttı, nasıl çıkarttı? Çok güzel çıkarttı.
Adam bana vuruyor ya. Baksana ben uçuyorum abi.
Hayır çıkmadı ya. Çıkaramadım ya.
Beni uçurdu adam ya. Ben yarım yarım saat gelemedim ya.
Adamları ezdik abi biz de.
Neyse ya, sıkıntı yok.
Adamlar da izletiyor ha. Geçin kardeşim şunu artık.
Adam gelmedi, geliyor diye zıpladım ya.
Hadi. Top insin. Çok güzel indi.
Vur ona.
Çekil bakayım. Lan çekil önümden çekil. Önümü kesti.
Önümden saçım şekil.
Çekil bakayım. Çekil bakayım dostum. Hayır.
Çok güzel, bırak gelsin.
Allah'tan vuramadım.
Turbom yok. Ya abi bu adamlar direkt vurup patlatıyor ya.
Patladınız abi, siz oldu.
Hocam faul ya. Vallahi faul ya. Gole gidiyoruz orada, hatta bir sarı kart.
Vuramadım. Abi çıkar o topu. Gözünü seveyim çıkar. Hayır.
Oo. Çok iyi be. Çok iyisin abi.
Ben o topu aldım gidiyorum.
Çok iyisin. İçeri çıkarsa yazarım.
Hadi. Hadi. Hayır ya.
Çok geriden geldim. Çok geriden.
Adamlar yapıyor, biz yapamıyoruz.
<laughs>
Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Çekilin bakayım. Şöyle bir seni ittirelim. Çok güzel.
Ya bir stoper gibiyim ya.
Hadi. Açtım ortaya.
Hayır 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 hayır.
Vuramadı kafayı.
Vuramadık kafayı. Oo, çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Hayır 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 artık ya.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Yeter ya. Yeter be.
Bu ne abi ya? Nasıl vuramadım o kafayı ya?
Döşediler abi bizi.
Vallahi yapıştırdılar dört tane.
Yapıştır Mert, önümdesin. Kesiciye soktum arabayı. Hoppa.
Ya şu araba kontrolü.
Vurdu o.
Gol.
Top uçtu. Kaleye girmedi. Girmedi. Girmeyecek o kale. Mert sana mı vurdum lan?
Yok yok. Abi adamlar her türlü vuruyor ya.
Hayır ya.
Adamlar her türlü beni uçurdular abi.
Abi adamlar biliyor işi.
Aynen.
Adam yarı profesyonel, biri acemi.
Baksana adam nasıl vurmuş ya. Helal olsun. Allah hakkını. beş tane yedik. Hocam <laughs> bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şansal. Allah.
Aa, o ikimiz de gittik yani. İkimiz de fasafis olduk.
Kötü oldu bu ya.
Aynen boşa kaçtık ikimiz de.
Baksana. Ben takla atarak gitmişim zaten.
<laughs>
Geç kardeşim, izletme artık ya. FIFA'daki gibi.
Sanki çok şey yaptı da.
Tak bir gol attı da. Ne oldu lan?
Çok fena vurdum topa.
Kaledeyim ben. Bizim kaledeyim.
Top nerede lan? Top yanımdan geçmiş, haberim yok ya.
Bizim kaleye doğru çıkarttım, açtım. Çok güzel.
Tamam.
Çok güzel. Hadi.
O vurdu benden önce ya.
Ya. Abi zaten çeviremeyiz bize.
Ya çeviremeyiz de var bir şeref golü.
Artık şeref gol atalım değil mi?
Ne oldu lan, beni nereye attı adam? Vur abi. Vur lan. <laughs> Vurun lan.
Vuramıyorum ki.
Allah'ını seven defansa gelsin. Bak bana vuruyor ya. Oo ben uçuyorum abi.
Oğlum herkes gelen geçen vuruyor lan.
Hayır. yedi olmayacak. yedi olmayacak.
<laughs> yedi olmayacak yalnız.
Ah be.
Aldı.
<laughs> yedi oldu.
Aldı. Evet arkadaşlar, aslında biz turuncu takımdık.
Evet. Size şaka yaptık. <laughs>
Onların gözünden izliyorsunuz. <laughs> Onlar noob, biz değiliz. Hop. Çok fena.
Oo gol. Değil mi?
Hı?
Oo top nereye gitti ya?
Hadi. Mert vur.
Hayır. Aç orta.
Şeref golümüzü atalım.
Bırak.
Şeref gol. Vur.
Hayır. <laughs> Çok hızlı verdi.
Yapma ya. Yapma abi ya.
<laughs> Evet kazandık arkadaşlar.
Bak kral tacı geldi bana. Hadi rövanş oynayalım bunları.
Hadi rövanş oynayalım evet.
Öyle. Öyle bakalım.
Hadi. Hadi yiyorsa.
Kabul etti.
Size biz avantaj verdik.
Hazır de. Hazır de. Hazır de. Kabul etti. Kabul etti.
yedi sıfır avantaj verdik. <laughs>
Bir tane gol atacağız biz.
Bir tane atarsan yeneriz. Bak biz de.
Aynen.
Oo, stat değişmiş abi. Ne çabuk değiştirdik.
Aynen.
E, vur abi o topa.
Çok güzel bak stat. Vur abi diyorsun da nasıl vuracak abi?
Oğlum. Gol geliyor. Gol geliyor. Mert.
That.
Mert çok güzel. Mert çok güzel. Mert çok güzel. Aldım topu gidiyorum. Aldım topu gidemiyorum.
Yapıştır abi.
Dur. Sakin ol evlat. Sakin ol.
Hayır hayır hayır. Tamam. As.
<laughs> Sakin ol. Bende o. Bende o. Oralardan bir gol gelmedi. İkinci de başım.
Gol.
<laughs> Hayır direkt. Hadi Mert.
Aa! Top nerede abi?
Çok güzel.
Açtım ortayı.
Hayır ya. Hayır ya.
Abi top boşta. Aa, dokunamadım. Dokunamadım, sıfırdan yazacaktım golü.
Lan ortada top. Ortada top. Ah be abi.
Ay. Abi bu adamlar nasıl yapıyor bu işi ya? Ah!
Pardon. Lan Mert ne yapıyorsun?
Geri çevirdim ya.
Hah, çok güzel.
Du- duvar pası.
Çok güzel. Yapıştır yapıştır yapıştır. Geliyorlar.
Oo, çok hızlı geldi. Gol be!
O kale.
Gol be!
Kaleye girer abi. Çok iyisin. Ben yalnız nasıl uçarak geldim bak.
Gol be. <laughs> Sağ kulvardan gelen Tevfik.
<laughs> Aynen. beş yüzde geldim. <laughs> beş yüzde geçiyor buradan.
<laughs>
<laughs>
Adam korkmuş herhalde.
Geldim ya. Hoppa alırım.
Oo, ne oldu?
Ne oldu? Ha bizim kaleye geldi.
Abi bizim...
Lan bırak beni.
Hayır, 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 hayır.
Ne olur. Bir durun bir gol atalım, bir durun ya.
<laughs> Bir tadını yaşayalım ya. İki dakika bir mutlu olalım ya.
Geç abi. Geç. Geç kardeşim, geç şunu geç. Skip skip. Yapıştır. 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 Mert sana da vurdum arada. Hadi gel.
Ben bayağı uçtum yalnız.
Gel. Gel top bana gel. Vurdum.
Çok iyisin. Tamam, çok iyi. Sakin. Arkadan vurdu, patlattı beni.
Ne oldu? Ha? Ha? Gel bakalım buraya. Top.
Aa, patladık biz abi.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel. Oğlum nitrom kalmadı. Aldım. Aldım. Geliyorum. Vurdum.
Geliyorum. Çok iyi.
Çok güzel. Hadi abi.
Hadi.
Çekil. <laughs> Çekil.
<laughs>
Durdurdum. Çekilin bakayım gençler.
Top burada.
Dur.
<laughs>
Oley. Oley.
Hayır hayır, Allah'tan gol değil.
Oley.
Ama tamamlayabilirler abi.
Kim tamamlıyor ya? Kim tamamlıyor? Hayır.
<laughs> Vur o topa.
Ben de atıyordum.
Vur o topa.
Gitsin bu top buradan artık, gitsin bu top.
Dur.
Hayır.
Oo, çok sert vurdu. Çok iyi. Kimse yok. Koş.
Koşma.
<laughs> Ya bas işte.
Gitmiyor. Tutamıyorum.
Çok iyi.
Hadi. Hadi Mert. Hadi Mert.
Aa! Abi çok yüksekteydi ya. Ya üf, bir ayarlayamıyorum şu zıplamayı ya. Top nerede? Geliyorum abi.
Hayır, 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 hayır. Ne olur. Of, son anda vurdum hepsini. Vurdum hepsini. Hadi. Yapıştır. Sağındayım. Yapıştır. Sağındayım.
İçeri.
Hadi. Hadi.
Gol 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 gol.
Gol oldu. Gol oldu.
<laughs> Gol be.
İyi seyret, iyi seyret, iyi seyret. Bak bekledim. Bekledim. Zop. Hasan. Şaş.
<laughs> Çok iyi be.
Gel babana gel, babana gel, babana gel.
Aa, vuramadım.
Vurdum.
Vuramadım.
Olmadı.
Abi defanstaki Allah'ını seven defansa gelsin.
Yürü Mert. Basma. Hayır, hayır. Allah çıkarttım.
Çok iyi. <laughs> Çok iyi.
<laughs>
Çok iyi.
Alırım o topu. Çekilin bakayım.
Düz vur abi, içerideyim. Ah. Ah.
Bize gidiyor, bize gidiyor, bize gidiyor.
Tamam.
Hadi abi alacağız bu maçı. Çok güzel. Çok güzel.
Oo, patladım ben abi. Abi patladım.
Aldım. Tamam aldım topu.
Tamam, çok iyisin.
Top ben. Ben de. Top bende. Çekil.
Çok iyisin.
Çekil. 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 Komando çekil.
İçerideyim abi.
Hayır, hayır, hayır. Bize gidiyor, bize gidiyor.
Hayır.
Hayır, hayır.
Hayır.
Hayır ya. Hayır ya.
Hayır ya.
Yetişemedim abi ya.
Ben de sana, ben senin topu izlerken böyle salak salak hareketler yaptım.
Baksana abi ben dönemedim ya, anladım orada.
Neyse hemen.
Neyse. Neyse hadi hadi.
Son dakika golü.
Mert öndesin, yapıştır. Yapıştır abi. Hiç durma. Ben arkadayım. Gelişine vuracağım. Çok güzel.
Hayır son dakika.
Hayır. Hayır ya, hayır ya, hayır ya abi ya.
beş kala yemeseydik keşke be. Neyse şu hız topunu alırsak kaleden kaleye çok güzel olur. Yapabilir miyiz?
İnşallah, hadi bakalım.
Ha?
Vur abi, öndesin.
Yapamayacağım.
Hadi la, ne yapıyorsunuz? Bitmedi mi daha?
Yaparsın.
Dur, dur. Ah gitti ya.
Ah be.
Neyse arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar.
Oo, fes geldi bana.
Oo, bana tekerlek geldi. Neyse arkadaşlar. Bugün e, Rocket League oynadık ve bir bölümün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.